T R T Çocuk'ta sürprizler biter mi sandın? O zaman kemerini sımsıkı bağla. Formulato'yla en iyi arkadaşın Rüzgar, tek rakibin Zaman olacak. Artık bütün leyleklere laklakan diyesin gelecek. Simon'un usta yaramazlıklarıyla baş etmeyi öğrenecek. Dağ sakinleriyle gülmekten sakin kalamayacaksın. Müzik olmadan olur mu hiç? Erkin, Cem, Şebo ve Cahit'le gizemli olayları çaktırmadan çözecek, turnelerden turnelere koşup kulaklarının pasını atacaksın. O zaman ne yapalım? yirmi üç Nisan'da T R T Çocuk'ta buluşalım. Çocukluğun tadını birlikte çıkaralım.